Sevgili Pokemon sever, herkese merhaba. Şimdi PgSharp'la ilgili yeni bir güncelleme geldi. Hemen bunu sizinle paylaşmak istedim. PgSharp'ın beta sürümünde ana sayfada download linkinin altında beta sürümü olarak 50, bakayım tam sürüm neymiş? 1.50.0. Bu sürümü indirdiğinizde şurada RAID ve GM Battle Assistance diyor. Beta sürümünde olduğunu söylüyor. Bu özelliği açtığınızda tabii şunu da söyleyeyim, ücretli sürümde geçerli. Lisanslı kullanıyorsanız PgSharp'ı ancak bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? İsminden de anlaşıldığı üzere RAID ve GM'lerde size yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Hemen test edelim. Şu an Zaragoza'dayım. Favori kısmındaki konumda. Hemen bir raid'e gideceğim. Şuradan bir raid bakalım. Feeds'ten. Tabii bu arada raid'lere de Heatran geldi. Şunun az kalmış ama X-Raid diyor. Buna gidelim. X-Raid önceden X-Raid'e katılanlar orada girenlerden rastgele kişilere davetiye geliyordu. Hafta sonu belli bir saatte orada da raid oluyordu. Sadece Regigigas gibi böyle ayrıcalıklı Pokemon'ları veriyordu. Onu alabiliyordunuz. Tabii o kalktı korona sebebiyle. Tekrar gelir mi bilmiyoruz. 11 kişi oldu, 5 kişi. Girelim hemen Raid'e. Bakın özellik açık. Ellerim burada. Ellerimle telefona basmadığımı göstermek için başka bir telefondan kayıt alıyorum. 20 oyuncu hemen doldu zaten. Az bir süre var. Ne yapıyor? Ne yapmıyor ki bu özellik? Sizin yerinize otomatik kendi fast atak yapıyor ilk atak. Şarj atak yapıyor. Dolan şarj atakta hatta iki şarj atağınız varsa hangisi süper efektif vuruyorsa, hangisi iyiyse onu yapıyor. Onu seçiyor, yapıyor. Ayrıca Raid Pokemon'u saldıracağı zaman kaçıyor. Dodge diyorlar buna. Dodge diye yazılıyor. Saldırıdan kaçma. Bu hareketi de yapıyor. Sağa sola kaçma. Şimdi birazdan hep birlikte göreceğiz. Raid başladı. Bakın ellerim burada. Şöyle göstereyim. Dokunmuyorum ekrana. Kendisi vuruyor. Bakın vurmaya başladı. Hatta kaçtı bile sola. Bak dodge yaptı diyor. Şarj atağı yaptı kendisi. Şu an tek şarj atak olduğu için onu yapıyor. Ama ben ana hesabımda denedim. İki şarj atakta da hangisi süper efektif vuracaksa onu yapıyor.
Bakın tam saldırı zamanında sola kaçıyor fark ettiyseniz. Otomatik. Ellerim boşta. Ekrana gördüğünüz gibi kendi basıyor. PGSharp'ın şu ana kadarki en güzel özelliği diyebilirim. Raid'e giriyorsun, bırakıyorsun. Kendi hallediyor. Yakalama işlemini kendi yapmıyor. Onu sen yapacaksın. Bitirdi. Duruyor. Bittiğinde duruyor bakın otomatik hala basmıyor. Bassa böyle böyle bakın olurdu, basmıyor. Raid bitti. Şimdi yakalama işlemini kendisi yapmıyor. Onu yapsaydı o da güzel olurdu. Yakalama ekranına hızlı gelmesi için tıklıyorum. 41 saniyede halletmişiz. 86 IV Heatran. Yakalama işlemini o yapmıyor. Bir özellik daha var. Az önce gördüğünüz gibi direkt üzüme tıkladım. Kendisi attı. Önceden seçiyordum. Üzümü seçiyordum. Daha sonra veriyordum. Şimdi tıklamam yetiyor. Direkt atıyor. Bu da ücretli sürümde var. Ücretsiz sürümde yok. Tıklıyorum. Direkt veriyor. Direkt atıyorum ve yakaladım. Gördüğünüz gibi Raid'de otomatik kendisi vurdu. Hemen şu ayarlardan tıklayınca teleport all açalım. Şurada mavi GM var. Burada da GM özelliğini deneyelim. GM'e bakın tıkladım. Go Battle dedim. Başka bir şey yapmıyorum. Kendisi girdi. Direkt vurmaya başladı. Bunda da aynı şekilde. Ya burada kaçma olayını görmedim. Çünkü karşıdaki Pokemon hiç şarj atak saldırısı yapmadı. Yaptı şu an. Kaçtı. Burada da kaçtı. Evet. Burada da kaçma işlemini yapıyormuş. Otomatik. Sadece şurada sayıyor. Burada battle deyip atlayabilirsiniz veya kendisi bu kadar bekledikten sonra giriyor. Otomatik vurmaya devam ediyor. Hiç zorlanmadan GM'leri de böyle indirebilirsiniz. Tabii ben böyle GM'leri indirmeyi tavsiye etmediğimi herkes biliyor. Yani GM'e Pokemon bırakan arkadaş 50 coin'ini alsın.
Hepsine saldırmaya gerek yok ama bir madalyon görevi var. O madalyonda raid maçı kazanma da madalyon alıyorsunuz. Onu almak için ben saldırmaya başladım bu aralar. Raid'lere saldırıyorum. Raid diyorum pardon, GM'lere saldırıyorum. Ama Pokemon'ları öldürmüyorum. Yeni koymuş oluyorlar. Bir Pokemon'u GM'den çıkartmak için 3 kere yenmeniz gerekiyor. Bir kere yenip bırakıyorum. HP'si biraz düşüyor. GM'den çıkmamış oluyor. Öyle bırakıyorum. Madalyonu da tamamlamak için GM maçı kazanmam gerekiyor o yüzden. Evet, GM boşaldı. Kendisi GM'de de otomatik böyle saldırıyor. Gördüğünüz gibi PgSharp'ın en son özelliği. Bakalım bundan önce bir özellik gelmiş miydi? Sanırım bir geldiydi de. Ha şu, evet. Şu PvP'ler gördüğünüz gibi bende kapalı. Ben bunu kullanmıyorum. Çok PvP ile ilgilenmediğim için bunlar da tam ne işe yarıyor bilmiyorum. Açtığımızda bir Pokemon'a girdiğimizde onun puanını veriyor. PvP puanını. PvP rank işte 57. Ne anlama geliyor bunlar inanın bilmiyorum. Bilsem yardımcı olurdum. Ama bilen arkadaşlar var. Ben kullanmıyorum. Bununla ilgili sorunuz olursa da yorum kısmına yazarsınız. Bilen bir arkadaşım da gördüğünde yanıtlayacaktır. Başka bir özellik gelmedi. En son gelen özellik bu. Raid ve GM Battle yardımcısı beta olarak PgSharp'ın ana sayfasında verildi, sunuldu. İndirip kullanabilirsiniz. Yine tekrarlıyorum. Lisanslı, ücretli PG Sharp'ınız varsa kullanabiliyorsunuz. Evet, bu videomda PgSharp'ın bu özelliğini tanıttım. Umarım eğlenmişsinizdir. PgSharp'ta biraz pahalandı tabii ama güzel özellikler eklemeye devam ediyor. Yeni özelliklerden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip edin ve çanı da açın. Video yüklediğimde haberiniz olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.